Evet, aramızda Burak Tetik var. Burak Tetik kardeşimiz İznik Kaynarca köyünden. Kendisi bir engelli ama engelleri aşmış ve kendisinden röportaj yapacağız şimdi. Bakalım Burak Tetik neler yapmış, bu kadar madalyaları nasıl kazanmış? Kendisinden dinleyelim. Burak'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Ali abi.
Vallahi seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakıyorum ki şöyle yani kırkın üzerinde madalyam var. Ya neler yaptın bir anlatır mısın?
Ee, ben bu yola iki bin on ikide başladım.
Evet.
iki bin on ikiden bugüne kadar iki bin yirmi dahil kırkın üstünde madalya ve kupam var. Ee, maratonlara katılıyorum. Bursa, İznik, Yalova Subaşı, İstanbul, Tekirdağ. Çoğu maratonlara elimden geldiğince, destek alabildiğimce katılıyorum. Ama tek bir ricam var yetkililerden.
Evet.
Ee, bana destek verilsin. Al manevi.
Ne gibi destek istiyorsun? Manevi destek istiyorsun.
Manevi. Tek istediğim manevi destek.
Anladım. Bu ara tabii bu kadar madalyaları alırken de İznik'i de duyurdun.
Evet. Te-, yani kırkın üstünde madalyam var.
Yani İznik'i de tanıttın değil mi?
kırkın üstünde de zaten koşu kayıtlarımı öyle yapıyorum. Burak Tetik İznikli olarak kaydediyorum. Ee, İznikli olarak giriyorum sisteme. İznikli deyince beni hatırlıyor millet. Hoş geldiniz. Çok güzel oluyor.
Burak'cığım çok azimlisin. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Seni izliyorum ben. Dedin ki Ali abi bizim sesimizi duyur dedin. Biz de seni kırmadık, duyuruyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılarını devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tabii sonuçta herkes bir engellidir.
Evet.
Ee, ve engelleri de aşmışsın.
Evet.
Seni kutluyorum. Bundan sonraki projen nelerdir? Neler istiyorsun? Nereye gitmek istiyorsun? Nereden madalya getirmek istiyorsun?
Bundan sonra İznik'in adını, e, iki bin yirmi ikide iki yılında Şubat ayında seçmeler var. Avrupa seçmeleri.
Evet.
Avrupa seçmelerini listesine girersem eğer ki Avrupa'da İznik'in adını ve orada da hedefim var. Orada da ilk üçe girip İznik bayrağını ve Türk bayrağını Avrupaların Avrupa'da göklere sereceğim.
Helal olsun Burak'cığım. Tebrik ediyorum bir kez daha.
Teşekkür ederim.
Seni yürekten kutluyoruz. Bizler de Karpi T V olarak sizin yanınızdayız. Tam destek veriyoruz ve madalyaların çoğalmasını dileğimizle. Burak'cığım son olarak bir şey söyler misin? Bir iki saniye.
Bana lütfen destek verin. Manevi istiyorum.
Tamam Burak'cığım.
İyi günler dilerim herkese.